Bir dakika programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Satranç nedir?
İki kişi arasında oynanan, Türkiye'de ve dünyada turnuvaları düzenlenen bir spordur. Aynı zamanda bilim dalıdır.
Neden satranç oynamalıyız?
Bloom'un taksonomisinde tüm basamakları içerdiği, bilimsel çalışmalara göre Alzheimer hastalığını tamamen yok ettiği, zihni dinç tuttuğu, aynı zamanda kralların oyunu olarak nitelendirildiği için satrancı oynamalıyız.
Satrancın çocuklara faydası nedir?
Satranç oynayan çocuklar akademik olarak üst düzey performans sergiliyor. Zaman kontrolü, sorumluluk sahibi, bilinçli bir birey, kötü alışkanlıklardan uzak ve analitik düşünmeyi, problem çözmeyi öğreniyor.
Satranç akademik başarıyı arttırır mı?
Artırır. Okulumuzda yapılan okulistik sınavlarında dereceye giren öğrencilerimizin ortak noktası lisanslı bir satranç sporcusu olmak. Türkiye genelinde yapılan büyük sınavlarda da dereceye giren öğrencilerin satranç sporcusu olduğu bilinen bir gerçektir.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Satranç oynayın, satrançta kalın.